Şimdi artan olması demek içerideki ifade de aynı şekilde artıyor anlamına gelir. Yani şu demektir. Eğer x'lerimiz artıyor iken görüntüler de aynı zamanda artıyorsa biz buna ne diyoruz? Artan diyoruz. Ya bakın bununla bu aynı. O zaman demek ki içerideki ifadeyi alıyorum. altı m eksi üç küçük diyorum. dört m artı beş diyeceğim. Bunu sol tarafa aldığımızda burası iki m küçük. Bunu sağ tarafa aldığımızda sekiz olacak. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde m'miz buradan dörtten küçük. Ne diyor? Pozitif tam sayıları soruyor. Yani bir artı iki artı üçü soruyor bize. Doğru cevap B. Şimdi bu fonksiyonda görüntüsü sıfır olan kim var? Eksi dört var, eksi iki var, üç var. O zaman ben bunu eksi dörde eşitleyeceğim. Bak eşitleyelim. iki x eksi biri eksi dörde eşitleyeceğim. Buradan iki x eşittir eksi üç olur. X'imiz ne olacak? Eksi üç bölü iki olacak. Şimdi ben bunu eksi ikiye eşitleyeceğim. O zaman iki x eksi bir eşittir eksi iki ise buradan iki x eşittir eksi bir olacak. X'imiz ne olacak? Eksi bir bölü iki olacak. Ben burayı üç eşitleyeceğim. O zaman iki x eksi bir eşittir üç ise x'imiz ne olacak buradan? dört bölü ikiden iki olmuş olacak. Şimdi e, x değerlerinin toplamını sormuş. O zaman ne olur? Bakın eksi üç bölü iki var. Eksi bir bölü iki var. Topladığımda eksi iki oldu. Dikkat. Bunları topladım şimdi. Sonra ikimiz var. sıfır olmuş oldu. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunda görüntüsü sıfırdan büyük eşitsizliğini sağlayan yedi farklı tam sayı değeri varmış. Bakalım şimdi. Şimdi sıfırdan büyük demesi şurası yani bir olacak değil mi? sıfır olacak. iki oldu. Bakın iki oldu. üç oldu. dört oldu. Değil mi? beş oldu. altı oldu. O zaman burası da olacak. Bak yedi ama burası ne olacak? Eksi altı olmak zorunda. Çünkü dahil değil zaten. O zaman m tam sayısı kaçtır? Eksi altı olacak. Şimdi bileşke fonksiyonunu yazalım. F'in içerisine ne yazacağım? Fx yazacağım. Bak dikkat, kime eşit? ikiye. Görüntüsü iki olan kim var? Bakın bir var, iki var ve üç var. O zaman demek ki fx eşittir bir olan, yani görüntüsü bir olan kaç tane eleman var? Bir tane. Bakın burada bir tane. Görüntüsü bir olan çizdik bir tane. Burada bir tane değer var. Dikkat. Şimdi bir de ne olacak? ikinin görüntüsü iki olduğu için fx'imiz iki olabilir. Bak şimdi. Görüntüsü iki olan, bakın kaç tane noktamız var? Görüntüsü iki olan, ona bakacağız. Şimdi burada şunu düşünelim. Görüntüsü iki olan bakalım şimdi.
Gidiyorum. Bakın gidiyorum. Görüntüsü iki olan bir, iki, üç tane değer var. O zaman buradan üç tane değerimiz olacak. Bu bir. Peki bir de ne olacak? üç olacak. Çünkü üçün görüntüsü ikiymiş. O zaman demek ki burası üç olacak. Bakın fx'imiz ne olacak? Fx'imiz üç olmuş olacak. Görüntüsü üç olan kaç tane eleman var? Bakın burada bir tane var. Bak, çizdik, yatay çizdik. Bir tane var. Şurada bir yerde. O zaman burada da bir tane değer var. Toplamda topladığımızda beş tane. Şimdi fx'in maksimum ve minimum noktaları arasındaki ortalama değişim hızının eksi ikiden çok, eksi birden az olduğu biliniyormuş. Tamam. Şimdi ortalama değişim hızı maksimum nedir bak burası? Maksimum olduğu yer burası. A'ya altı değil mi? Peki minimum olduğu yer burası. O da nedir? B'ye sıfırdır. Şimdi burada bakın burada dikkat ederseniz ortalama değişim demek eğim demektir zaten. İki noktası bilinen eğimden gideceğiz. Y'lerin farkı nedir? altı eksi sıfır bölü x'lerin farkı a eksi b. Peki bu ifade kimden büyükmüş? Eksi ikiden çokmuş. Ama eşitlik yok. Dikkat. Onu silelim. Eşitlik yok. Eksi ikiden büyükmüş. Eksi birden azmış. O zaman bu. Buradan düzenlersek eksi iki küçük altı bölü a eksi b küçük eksi bir diyeceğim. Peki ben bunları taklattırırsam eşitsizlik yön değiştirir. Yani burası eksi bir bölü iki. Bakın yön değiştirdi. A eksi b bölü altı yön değiştirdi. Burası zaten nedir? Eksi birdir. Peki burada her iki tarafı altı ile çarparsam yani paydamız yok olsun, sadece a eksi b kalsın. Ne olur burası? Eksi altı ikiye böldüğümüzde eksi üç. Yine büyüktür. Burası a eksi b. Bakın ne yapacağım? altı ile çarpacağım. Eksi altı. Peki bu ifade nedir? Eksi altı değil mi? İle eksi altı ile eksi üç demektir. Yani doğru olan cevabımız nerede var? A şıkkı.